Kenan Baran, sabahın erken saatlerinde evine gelen polisler tarafından gözaltına alınır. Bu haber herkeste büyük bir şok etkisi yaratır. Ciddi bir suçla itham edilen Kenan, emniyette ağır bir baskı altında kalır. Masum olduğunu söyleyip kendini savunsa da olayların arkasında Cemal'in parmağının olması onun öfkesini ve direncini daha da körükler. Bu süreçte en çok zorlananlardan biri de Handan'dır. Karnındaki bebeğini korumak için ayakta kalmaya çalışırken çevresinden gelen baskılara da göğüs germek zorunda kalır. Cemal'in yanında çalışırken duymaması gereken bir konuşmaya kulak misafiri olan Fadi ise kalbiyle vicdanı arasında zor bir seçim yapmak durumunda kalır. Öte yandan Sevda'nın babası karşısında dimdik durabilen krala olan merakı giderek derinleşir ve bu merak onu kendi oyununu kurmaya iter.